Bilmem ne. Hepsi tavan tavan gitti 4-4.
Prim yapılan kağıtlardan kaçın.
Bir düzeltme yapsın da şu Parsan gitmedi ya. Şu Parsan bir şeyler yapıyor.
Parsan dibi nere? Bir şey dip önemli.
Hocam 29'un altına düşmüyor hocam.
Ha?
Kaldı 29'da kaldı kağıt.
Ben onu boş ver. Sen dibi nerede?
10, 14,5.
Geçen sene ha 14, 10, 14'e şey de öyleydi.
14,80.
33'ten aşağı düşmüyordu diyorlardı Orge'yi.
Ha oraya gel.
24'e düştü, 25'e düştü, sonra 3'e geldi, alın artık dedim. O 33'e alan düşünsün, ondan sonra şeye gitti.
Vertu da çok düştü ha.
Ya borsa bu.
Vertu da çok düştü hocam.
Düşmez diye bir şey yok. Nibaş'ı da öyle yaptılar. 90 yapıyor, 97 yapıyor, 95 yapıyor. Nereye geldi? 10 bine geldi.
Dibe vurdu. Dipten alacaksın çıkar.
Ya dipte şimdi ya 50 kuruştan çıkartmış adam. Nereden bileceksin adam? Nereden vuracak? Para babasının elinde. İsterse 0, 50 kuruşta 25 kuruşa geldi abi. Bak şey, neydi onun ismi? Söylesene.
Bakan balaj.
Yok ya şu şey Balat.
Balat. Ha aynen ha.
358'den 25 kuruşa geldi. Aleykümselam.